Şunu izleyelim abi. Emir'in en sevdiği kardeşim bu. Emir sever. Değil mi lan? Emir'i yaptın mı bir sü?
Çok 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 severim abi. Abi bir saniye o zaman dur abi bir saniye hemen hemen yapıyorum abi bak. Özel bir hazırlanmam lazım. Ya içten gelmesi lazım abi. Onun için
Allah'tan Discord'un ses filtresini kapatamadı gerizekalı da. Allah'tan Discord baskıladı. Sakın onu açma Emir, seni döverim, banlarım yemin ediyorum.
İki futbolcu bir koltukta oturmuş sohbet ediyor. Tanrı beni dünyaya insanlar
Şey hikayesi doğru mu? Bana bunu muhasebe hocam anlatmıştı. Vedat hocam anlattı Haydarpaşa'dan. Haydarpaşa Lisesi'ndeyken galiba Vedat Hoca anlattı bana. Şey anlattı. Siz bilirsiniz ya, chatte de bilen vardır. Şimdi bu Ronaldo doğru mu? Ne alakası var oğlum?
Doğru doğru.
Ronaldo olunca her şey doğru.
Golü arkadaşına bunu attırınca.
Aynen, maç seçme hikayesi falan geliyorlar böyle. İşte en fazla gol atanı alacaklar. İşte arkadaşı atmıyor. Son golü diyor Ronaldo daha iyi oynuyor ama arkadaşı o gün daha iyi oynuyormuş.
Evet.
Vermiş pası, işte bir şey yapmış. Ronaldo golü atmış. Ronaldo zengin olmuş. Sonra adama bakmış. Adamın şatoları falan arabaları varmış.
Evet. Hatta var onun fotoğrafları falan var adamın şeyde röportajı da vardı sanırım onun.
Harbi doğru mu? Vedat Hoca
Doğru ama
Doğru doğru.
vay.
Doğru doğru, ben de duydum onu. Gördüm yani.
Sporting Lisbon işte seçmeleri yapıyorlar. En fazla golü atan alacaklar. Son golü arkadaşı attırıyor buna. Kendi atabileceği pozisyondayken.
Vay.
O da ona destek olmuş.
Bayağı bir destek olmuş ama abi. <laughs> İnanılmaz bir destek olmuş yani. Bayağı vefalı bir kardeşimizmiş. Vallahi mi? Ben bilmiyordum ha. O adam da Quaresma mı? Ne alaka lan?
Yok yok ama saçma.
Lan Quaresma zaten ünlü oldu.
Dur bakayım neydi adamın adı?
Quaresma için gidip Ronaldo'yu alıyorlar diyor.
Yo alakası yok ya.
Öğretmenine de aynı alfalığı yapmıştı diye biliyorum. Vallahi benim Vedat Hoca anlatmıştı bizi bir gaza getirmek için. Ne alakaysa muhasebe bankacılık dersindeyiz işte. Böyle 153 emtia mal falan bunları anlatırken birden böyle gaza geldi, anlattı hikaye bize. Biz de herhalde sallıyor falan dedik. Sonra bu hikayeyi hep duymaya başladım.
Albert Pantrao adamın adı.
Albert Patro.
Albert Fantrao. 10 milyon dolar malikane ve lüks bir araç vermiş.
Albert Van Rao. Görseller.
Amcaoğlu.
Oo. Vay. Olaya gel be.
Olaya gelsen.
Abi dünyanın en iyi futbolcusu bilmem ama en karakterlisi bu adam ya.
Karakterli ya. Bunların Messi ile olan o konuşması. Çok tatlı konuşuyorlar ya. Yemin ediyorum çok tatlı konuşuyorlar böyle. Çok tatlı bir rekabet var aralarında. Tatlı bir rekabet var yani. Abi sen de muhasebe mi okudun, psikoloji mi okudun, banka ne bileyim. Arkadaşlar ticaret lisesinde okuyanlar bilir. Yani muhasebe bankacılıktı benim. Bir de büro ve sekreterlik diye bir olay var. Büro bilmem nesiydi hatırlamıyorum. Onu genellikle bizim kızcıklar falan seçiyordu orayı. İşte ben muhasebe bankacılık okudum. Bankada stajımı yapmadım. Vergi dersinde stajımı yaptım. Öyle bir olayım var. Ondan sonra işte psikoloji falan derken ilerledik öyle.
Mühendisliğini okumuşsun.
O dersleri alıyorsun ama son sene bir şey yapıyorsun. İşte o staj yaptığın yer seçiyor. Helal ki karakterli adam.
Onlara futbol oynamayı öğretmem için gönderdi diyor Cristiano Ronaldo.
O yüzden Ronaldo.
Saçmalama, ben kimseyi göndermedim diye karşılık veriyor Messi. Bu sanal alemde dolaşan ve taraftarların rekabeti nasıl gördüğünü anlatan bir espri. Kazanma arzuları aynı ama stilleri farklı iki adam. Mesela Ronaldo'nun kendisiyle yarışmaktan keyif aldığını biliyoruz, doğrudur.
Evet.
Ama Messi ile rekabetten hiç rahatsız olmuyor. Benim diyor kişiliğim ve oyun tarzım onunkinden tamamen farklı.
Evet. Hiç rahatsız olmuyor.
Ama işte abi rakipler kızdırmak için onu gördü müydü? Messi, Messi diye bağırıyorlar.
<laughs>
Ben işin orasında değilim.
Ve motive ediyor adamı ya.
Başka bir şey anlatacağım. Bugün gir kardeşim Google'a. Cristiano Ronaldo ve İspanyolca Pasiones yaz. Bak karşına ne çıkıyor. Cristiano Ronaldo Levante Passione. Ne güzel söyledin değil mi? Bu cümlenin İngilizce direkt çevirisi yoktur ama anlatılmak istenen şey Ronaldo'nun iyi ya da kötü halkın tutkusunu ateşlediğidir. Adam dünyanın her yerinde bir fitili ateşliyor. Onun acımasız dürüstlüğünü takdir edenler de var. Açıkça küstah olduğunu düşünenler de. Peki onun tutkusu ne? Tasarımcı giysiler, aksesuarlar, hızlı spor arabalar, mükemmelliğe giden yolda ne yaptı da, nelerden vazgeçti de, ne bileyim ne yer ne içer de bu hale gelir? Onlara bakacağız biraz. Sen yine de alta yorum yaz. Sana göre Messi mi, Ronaldo mu? Tabii ki nedenleriyle. Ben hepsini sonra Radyo Gol'deki yayınımda okuyorum. İsminizi belirterek çok da güzel oluyor. Siz yoruma, abone ol butonuna efendim. Ben de şak hikayeye. Ha dur, hatta şu meşhur hikayeyi, efsaneyi anlatayım, aradan çıksın.
Vallahi bu taktiği ben de deniyorum abi. Oluyorsa bir deneyelim artık biz bu taktiği. Biz radyo falan lazım bize.
Efsane. Abi Albert Fantrao ve Cristiano Ronaldo 18 yaş altı şampiyonasında oynamaktadırlar. Sporting Lisbon menajeri çok yetenekli bu iki çocuğu izlemeye geliyor. Ama yalnızca bir tanesine şans tanıyacak. İkiliyi karşısına alır ve der ki sıradaki maçta kim daha fazla gol atarsa Lizbon'a benimle o gelecek.
O bu taraftar.
Maç başlar. Cristiano bir gol kaydeder. Hemen ardından Fantrao ikinci golü. Üçüncü gol ise her ikisinin de hayatını değiştirecek. Niye? Kaleciyle karşı karşıya pozisyon yakalıyor Fantrao, tamam mı? Kaleciyi de geçiyor. Yuvarlasa gol olacak. Ama ne yapıyor biliyor musun? Topu hemen arkasındaki Cristiano'nun önüne bırakıyor. Lizbon biletini bir nevi öyle çünkü alıyor, arkadaşına veriyor. Maçtan sonra soyunma odasında Cristiano Alberto diyor ki niye, neden? Cevap, Sen benden daha iyisin de ondan.
Adam iyi anlatıyor lan.
Bu hikayeyi Cristiano Ronaldo'nun ağzından duyan gazeteciler hemen gidiyorlar, Fantrao'yu buluyorlar.
Adam çok iyi abi, çok seviyorum ben.
Evet diyor, hikaye gerçek. O dünyanın en büyük futbolcusu oldu. Bense işsizim. Muhteşem bir ev, spor bir araba ve tüm ailesinin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar parası var ama nereden? Fantrao'nun cevabı şu. Ronaldo'nun ikinci yüzünü gözler önüne seriyor bir yandan da. Bunların hepsi Cristiano Ronaldo'dan.
What the people thinking, what they say, in my mind,
Abicim Deli Bal'ın müziği ne alaka şimdi altta?
not just this year, but always, I'm always the best. I'm always going to say that because I think we have to thinking we are the best in our area. So in my area, I think I'm the best.
Sü!
Güzel insanlar. Cristiano Ronaldo Real Madrid'e imza attığında Valdano aynen şöyle söylemişti. Cristiano inanılmaz bir futbolcu. Ona bu ücreti ödedik çünkü buna değdiğini biliyorduk. Daha sonra hepsini faiziyle geri kazanacağız. Adamlar 94 milyon avronun dişe dokunur bir yatırım olduğundan emindi. Niye? Çünkü bunların karşılığında televizyonundan stat'taki koltuğuna, sponsorundan forma satışına kadar anasını ağlatacaklarını biliyordu. İşte Ronaldo'nun futboldaki en büyük etkisi bu.
İleriyi görmek.
Yaratmaya çalıştığı hikaye tam olarak böyle bir şey.
Juventus'a gittiğinde de abi zaten aldığı yani Juventus'un verdiği paradan daha fazla forma satışı yapmıştı.
Çünkü küçüklükten beri en büyük hayali önemli biri olmak. İşte bu yüzden beslenme düzenini dakikasına kadar kontrol ediyor. Alkole zaten işi olmaz. Adam vücudum heykel gibi dursun istiyorum diyor. Hiçbir şey diyemez. Neymiş? Cristiano Ronaldo olmayı seviyorum. Seversin tabii, sevilmez mi? Arabalar, cillop gibi manitalar, ne ararsan var.
<laughs>
Yok yok, biz onu süper modellerle falan gördük ama uzun süre bir yalnızlık çekti adam. O Sporting günleri. Aa, o Sporting günleri. Akşam 5'e kadar okul, sonra idman ama ne tempo. Okul desen adamın çöktüğü yer. Gelmiş bu Portekiz'in köyünden şiveli şiveli konuşunca o yaştaki akranları affeder mi? Hoca sözlüğe kaldırıyor.
Aga.
İşte diyelim oğlum Ronaldo dağlar denize paralel midir Karadeniz'de? Ağzını açar açmaz millet makarayı alıyor. Bizim sulu göz ne yapıyor? Tahmin edersin. Futbol kariyerimdeki en zor zamanlardı diyor. Şimdi de o sıra arkadaşları biraz <laughs> zorlanıyordur değil mi? Ulan kıymetini bilemedik falan. Yancısı olsak dünyayı koparırdık. Şimdi bir forma bile isteyemeyiz diye. Çünkü adamı az önce gördük. Sevdiğine neler yapıyor yani. Ve ulan biliyorsun adamın bir tane hayali var. Önemli biri olmak istiyor. Eşekliğin ne lüzumu var değil mi? Herif belli ki deli. Gecenin bir yarısı jimnastik salonunda ağırlık kaldırırken buluyorlar bunu. Yurt odasında durmadan şınav çeker, mekik çeker, ayaklarıyla ağırlık kaldırır falan. Sen zayıfsın lan mı dediler. Çorbayı iki kase içer. Bir düşün, bir gör işte yani. Bir de fena adam değil ha yani, arkadaş olarak söyleyeyim. Öyle süt çocuğu falan sanmayın. Lizbon'da mesela bir gün çete çevirmiş bunları saldırmaya. En küçüğü de bizimki. Ama kaçmayan tek adam da bu. Gitmiş dalmış adamlara, vermemiş aracı. Dağıtmış herifleri. Salaklar.
Yani okul arkadaşlarına diyorum. İşte o günden beridir Ronaldo da hep gidere gider abi. Dedi ya bir keresinde, hayatımda dedi hiçbir zaman hiç kimse için davranışlarımı değiştirmedim dedi.
Evet, Ronaldo'nun fightları çok iyi ya. Adam var ya.
Eğer beni seviyorlarsa bu çok güzel.
Fena fena.
Sevmiyorlarsa dedi benden uzak durabilirler.
Bizim gibi.
Maçlarıma gelmek zorunda değiller. Bu kadar. Gerçi futbolu seviyorsanız hiç kuşkusuz Ronaldo izlemeyi de seversiniz.
Wow.
Bu da kendi sözü ve doğru aslında, şükürler olsun ki kendisini çıplak gözle izlemişliğim, bir gazeteci olarak takip etmişliğim var.
Adamın amacı futbol efsanesi olmak Messi ile beraber olduk da diyor zaten. Başardık diyor yani bunu.
Takip etmeye çalışmışlığım diye abi ben böyle bir şey görmedim arkadaş. İlgisi, kalabalığı çok acayip bir deneyimdi benim için de. İşte diyorum ya, farkında her şeyin aslında. O yüzden tam bir star ukalalığıyla dolaşıyor ve ondan söylüyor işte. Tanrı bile herkes tarafından sevilmiyorsa benim şansım ne ki diye. Biliyorsunuz tüm bunlar palavra aslında. Hepsi kamuflaj abi. Evet. Yoksa aklı hep babasında. Ana kuzusu bir yandan. Babasının hikayesini biliyorsun. Yani 14 yaşında bir bakıyor ki baba alkolik. Abi uyuşturucu bağımlısı bir yandan. Abi neyse sonra tedavi oldu, iyileşti de. Babayı biliyorsunuz iyileşemedi. Cristiano babasının alkol problemini çözmek için çok yalvardı. Ne olur baba hastaneye gidelim falan. Yok, adam yine içti, yine içti. Sonra bir gün milli takım kampında haber geldi. Bak Moskova'dalar bunlar. Akşam saat 9 civarı. Ronaldo odada film izliyor, tamam mı? Haber önce Scolari'ye gidiyor, Portekiz hocasına. Ertesi gün de bayağı kritik maç var. 2006 Dünya Kupası'na katılmak için. Dediler hoca seni çağırıyor. Allah Allah, bu saatte olacak iş değil ama şüphelenmedi Ronaldo. Taktik maktik bir şeylerdir diye düşündü. Anlattılar vaziyeti. Dediler başın sağ olsun evlat. Sen atla uçağa doğru annenin yanına. Dedi ki hayır. Bırakın oynayayım ne olur. Yapmayı bildiğim tek şey bu. Sonraları öğreniyoruz ki o maçta babası için oynamak istemiş, gol atmak istemiş. Maçta 0-0 bitti bu arada. Yaşı daha 22 beyler. Soyunma odasını gör, çıt çıkmıyor. Zaten biliyorsun ulusal marşlar okunuyor ya maç öncesi. Orada kendini koyuveriyor Ronaldo. Deco o gün için bir şey söyledi işte. CR7'yi anlamak için bir fırsat. Ronaldo'nun böyle bir acıyla nasıl başa çıktığını asla unutmayacağım. Bu hayran olunacak bir şeydi. Özellikle yaşını ve üstündeki dev baskıyı hesaba katarsanız. Şimdi tabii herkesinki öyle ama babası da öyle böyle kıymetli değil onun için, anla yani. Zaten futbola da baba başlatıyor Ronaldo. Yani şöyle, bu adam doğduğundan beri futbol aşağı, futbol yukarı. Düşün bak, vaftiz babası mesela Noel'de hediye alacak buna. Mecbur alacak, öyle kolay değil kirve. Gidiyor en pahalısından uzaktan kumandalı araba alıyor. Ama yok, Ronaldo'nun gözü topta, top oynuyor. O oyuncağa karşı koyamazsın bizim çocukluk yaşlarımızda.
Evet.
Öyle topla uyuyor, hiç yanından ayırmıyor. Anneyle güne giderken top yanında. Pazara sebze meyve almaya top yanında. Diyelim ki top yok. Patladı, bir şey oldu işte. Bu sefer de çoraplardan top yap. Nasıl biliyor musun? Akşam 9.30'lara kadar. Oğlum dersin yok mu senin? Öğretmen ödev falan vermedi mi? Vermedi anne. Hop zıpla dışarıya. İşte Diniz amca da bakıyor ki oğlu top delisi. Alıyor bunu kulübe yazdırıyor. Arkadaşlarının olduğu yere, Andorinya'ya. Çünkü abi şimdi çok kötü bir öğrenci değil Ronaldo ama iyi de değil yani. Geçer notu al, devam ke.
Ama sürekli top için kaytarmalar, işte öğretmenin sürekli yarın velin gelsin durumları. Durmuyor. Zaten futbol sahası yok. Yolun ortasında kapışmaca başına bir şey gelecek çocuğun.
Adam öyle bir anlatıyor aynen sanki yanında büyümüş gibi.
Eğer top Agustinho amcanın bahçeye kaçtıysa misal, eyvah eyvah, adam hemen keserim topunuzu tehdidi. Tamam Agustinho amca, bir daha yapmam söz. En iyisi kulübe vermek. En doğrusu bu. Bu arada demin dedim ya Andorinha takımında oynadı diye. Oradan Nasyonel'e kaça gitti biliyor musunuz? 2 ses teçhizat ve 20 tane top. Kafayı yiyordur herhalde adamlar, değil mi? <laughs> Ama ekleyeyim, Andorinha'nın adı bir Ballon d'Or kazananın ilk takımı olarak tarihe yazıldı. Sonra onu tabii avantajı çevirdiler. Ronaldo da buradan çıktı falan deyince belediyeden fon bile aldılar. Neyse güzel insanlar. Sene 93-94, tamam mı? Andorinha'da daha Ronaldo. Rakip de Camacho mı ne, öyle dandirik bir takım işte. Ama ilk yarı yaslamış bunlara 2 tane. Ronaldo üzgün, Ronaldo perişan. İkinci yarı çıkıyor tak tak tak. Kazanıyorlar maçı. Diyor ki başkanı, ya devre arasında kaybettiği için ağlıyordu bu çocuk, ne yaptı da değişti böyle. <laughs> Mağlup olduğunda ağladığı için gençken lakabı sulu gözmüş. Demin o yüzden söyledim. <laughs> Hırsıyla adamı deli eder o yaşlarda.
Çok hırs. Çok hırs.
Eğer bir takım arkadaşı ona pas atmazsa
Fazla.
Hırsın olayı bu.
ya da ne bileyim istediği gibi oynamazsa bizimki hemen ya
Çok fazla.
Çok hırslı olan insanlarda vardır bu sıkıntı.
sinirlenir ya ağlar. Sonra Allah'tan büyüdükçe lakabı da kendi de azıcık
Abicim niye böyle böyle? Daha bunu da Boğaçan yaptı.
Evet.
Boğaçan senin çocukluğuna inmek lazım bir gün sana free seans yapacağım ya.
Ama bunu düzeltiyor, bunu düzeltiyor. Beyaz Şov olarak.
Kardeşim küfür istemeyen Beyaz Şov'a. Yallah. Yallah.
ortalamaya dönmüş. Sonra zaten Abeldinya demişler buna. Küçük arı demek. Çalış babam çalış. O yüzden köpeğinin adı Abelhinya'dır işte. Kulüpten çıkıp saatlerce mahallede tek başına topu duvara attığı bir alan varmış. Orada takılıyormuş. Abi ne kadar hilesi, tekniği, bilek dönüşü varsa o kaldırımlarda, asfaltlarda, o duvarın olduğu alanda becermiş, biliyor musunuz? Tabii bazen böyle yuh ya nasıl attı diyoruz ya. O sır henüz çözülebilmiş değil çünkü kendi de diyor ya gol atma tekniğim asla deşifre etmeyeceğim bir sır diye. Yalnızca diyor hangi tarafa atacağıma karar veriyorum. Kaleyi, kaleciyi, defansı kontrol edip vuruyorum. Vururken de diyorum ki kendi kendime oğlum Ronaldo güzel bir atış yap. Şimdi o işin püf noktası ona kalsın. Ama çalımlarını nasıl daha iyi attığını biliyorum. Ben size söyleyeyim, çok da mühimdir.
Evet yani bilmiyorum birisi bu kadar kafaya taksa iyi futbol oynasa ne bileyim bir şekilde yani alır o taktiği diyeceğim de anlamadım.
Alex Ferguson çağırıyor bir gün yanına. Diyor ki buna, kaleye doğru koşarken evlat hep adımlarını daha uzun at. Niye? İnsan adımlarını uzun atarak hızını yavaşlatır ve zamanlamayı daha iyi hale getirir. Depar atmaya devam eden insanın vücudunda diyor koordinasyon azalır. Hareketlerini yavaşlattığın zaman ne olur? Beyne fırsat tanırsın.
Robot yani bu.
Dediklerimi yaptı diyor Ferguson ve sonucu biliyorsunuz hakikaten de Ferguson'ın CR7 etkisi inanılmazdır. Tamam, Kurt Hoca yeteneğin hakkını veriyor. Ronaldo çalıştırdığım oyuncular arasında en yeteneklisiydi diyor. Yani United'da çalıştırdığı tüm oyuncuları düşündüğünüzde bu böyle az buz bir övgü değil biliyorsun.
Evet.
Başka bir seferinde mesela diyor ki 17 yaşında
Altın kadro.
Harbiden harbiden öyle.
başka bir ülkeye gidip de 5 yıl kalan başka bir Portekizli yok. Doğrudur ama Az önce küçük bir noktayı anlattım. Yani adamın tüm kariyerini değiştiren akıl vermeydi mesela. Ya da İngiliz futbol tarihinin en pahalı genç oyuncusu olarak gelmişsin. 12 milyon pound vermişler. Herkes tepende. Ferguson ne gördüyse oğlanın gözlerde beti arttırıp bir de takımın en değerli forması olan 7 numarayı veriyor ona. Abi bunlar öyle az buz işler değil hani. Bu arada Ferguson ve onun yetenek avcısı takımı Ronaldo'yu aslında daha evvel keşfetmişler. T 15 yaşından beri Carlos Queiroz sağ olsun. Bir gün Manchester'ı götürüyor Ferguson Sporting'le maça. Ronaldo'ya karar verecek çakal. Devre arasında Sir Alex eski başkan Peter Kenyon'a şöyle demiş. Bu çocuğu almadan buradan ayrılmayız. Manchester soyunma odası da nasıl biliyor musun? Philip Neville anlatıyor. Hepsi gidip hocaya patronunu almalıyız. Patronunu almalıyız. Ferguson tabii çakal. Onlar hiçbir şey söylemiyor. Ama anlaşma çoktan yapılmış. Çocuğun ilk geldiği günden itibaren soyunma odasında da kabul görmesini istiyordu. Ve bunu yapmanın en iyi yolu ne?
İlgiyi görmek.
Takımdakiler diyecek ki gelmesinde bizim de katkımız oldu. Hatta dönüş yolunda uçakta bir daha gidiyorlar. Scholes, Ferdinand, King falan düşün. Arsene Wenger de avucunu yalasın. Ha? Geçen sordular ya en acı veren transfer pişmanlığınız nedir diye. Ronaldo dedi. Görüşmüşler çünkü. Yo, olay da şöyle, onu da anlatayım. Arsene Wenger Londra'ya çağırıyor bunu, annesini. Diyor ki gelin bir konuşalım. Hem Henry hayranıymışsın, onunla da tanışırsın. Her şey yolunda ama Wenger diyor bir sene daha Sporting'de kal. Inter de aynı şeyi düşünüyor o zamanlar. Lizbon'da biraz pişsin. Ama millet rahat durmuyor ki. Atletico Madrid çalıyor kapıyı. Bize gel. Liverpool diyor, Ronaldo karşılığında diyor Liverpool'un bir oyuncusu artı 7,5 milyon euro.
Şuna bak.
Bir güzeli 1000 kişi ister, Alex Ferguson alır. Ronaldo da hakkını verdi ama şimdi. Yani idmana hep ilk o gitti. En son o çıktı. Diğerleri duşa girerken o frikik çalıştı, şut çalıştı, penaltı attı. Servet Çetin de <laughs> ben Galatasaray'dayken görüyordum, öyle yapıyordu. Ya şimdi adam deli deli. Yani o da var. Yani bak aynen Ronaldo'nun cümlesini söyleyeyim sana. Kaybettiğimiz bir maçın ardından eve gittiğimde annemle ya da aileden hiç kimseyle konuşmam. Onlar ne durumda olduğumu ve nasıl tepki vereceğimi bilirler. Bazı maçları kaybettikten sonra ağladığım da bilinir. Ruh hastası gibi takıntılı.
Hırs.
Bak adamın mekik çekme takıntısı var.
Fena hırs.
Kaş takıntısı abi var. Sigaranın yasaklanması takıntısı var. Saç takıntısı var asıl. Adam her maça farklı stille çıkıyor. Devre aralarında böyle model değiştiriyor. Değişik. Aile takıntısı var bir de. Annesi, ablası, enişteleri, yeğenleri, kuzenleri hepsi abi hepsi. Annem diyor sırtımı yasladım kayadır. Manchester'la anlaştığında annesine diyor ki işten ayrıl. Al diyor bu da yeni ev. Küçük kardeşi şarkı söylüyordu.
<laughs>
Ona albüm yaptı kaç defa. Büyük ablasına kurduğu mağazaya emanet etti. Yani anlıyorsun işte.
Bak ben bunları bilmiyordum.
Müziği kendi de sever bu arada. Soyunma odasında şarkı söyler. Mesela Madrid'deyken Marcelo ile birlikte bu Brezilya'nın Justin Bieber'ı diyorlarmış. Michel Telo. Onun şarkısını söyleyip dans ederlermiş. Topçu olsaydın yani Ronaldo olsaydın Orçun takıntı ne olurdu?
Benim kızlar oldu kızlar.
Kızlar olurdu. Şu aynaya da bakmıyor.
Futbolcu olunca onlar bakıyor, sıkıntı yok.
Değil mi? Ozan Tufan tweetleri geliyor aklıma. Neyse. Ama o öyle değil. Yani Ronaldo futboldan sonra en çok masa tenisini seviyor. Masa tenisi maçlarına gidiyor herif. Ona sorsam bizim Önder gibi ben masa tenisinde kralım diyor. Senin benim futbolda yaptığımızı o meşhur artistliği yapıyor. Sporting koçu beni takımda oynamaya çağırdı ama benim derdim başkaydı birader. Yoksa masa tenisinde var ya o diyor. Ciddi söylüyorum, deli midir nedir, herkes seni konuşuyor. Alemde teksin, bıraksana bu işleri. <laughs> Adamın oturduğu yeri yatıra çevirdiler ya. Tabii Ronaldo baba oldu o bölge. Muhabirler işte Cristiano işte burada Cruz de Carvalho Hastanesi'nde 5 Şubat Salı günü saat 10.20'de dünyaya geldi. Doğduğunda 52 santim ve yaklaşık 4 kilogram ağırlığındaydı. Haber yaptılar. Belgeseller hala çekiliyor. Bir dar yol var. O yolun sonunda böyle bir zamanlar Cristiano'nun evinin olduğu yerde şimdiki böyle çalılıklarla kaplı büyük boş bir arazi, küçük bir futbol sahası, bir de şey var, bar var.
Beden hikayesi ya bildiğin. Gerçekten.
Ronaldo'nun hayranları hep burada abi. Taksiciler böyle birkaç avro karşılığında tura çıkarıyorlar. İşte Ronaldo burada büyüdü. İlk topa şurada vurdu. Ronaldo Efendimizin ilk golünü attığı mahalle maçının olduğu caddedeyiz. Ama aman yüksek sesle konuşmayın, saygısızlık olmasın falan filan. Şimdi küçük yer olunca haliyle işte evleri bile teneke çatılı böyle bayağı gecekondu düşün. O bile değil, öyle söyleyeyim yani.
Adam işini bayağı iyi yapıyor. Bu kadar bilgiyi nasıl unutmadı diyorsunuz da adam bayağı iyi anlatıyor.
Yemek buldun mu? Ya abi bir daha ne zaman denk gelirsen kısmetine. Sen mesela hiç tozlu zeminde uyudun mu? Ronaldo çok uyudu. O yüzden söylüyorum size bu artistik görüntüleri kamuflaj diye. O yüzden aslında bir el hep yardımda. Çocuklar onun hassas noktası ya, boşuna değil. Nasıl ki kuzeni ayakkabı aldı verdi Cristiano'ya, hayatı değişti. O da gitti kazandığı altın ayakkabıyı açık arttırmada satıp Gazze'de okul yaptırmaya harcadı. Bakma sen okuyamadı ama o da isterdi. Kendi sözü zaten futbolcu olmasaydım okumaya geri dönmek isterdim. Ama 16 yaşımdan itibaren Sporting Lisbon'da çalışmaya başladım. Okula devam edemedim. Okusaydım pazarlama bölümünü seçebilir ya da beden eğitimi öğretmeni olabilirdim. İşine her zaman kendini tamamen adayan, iyi bir gösteri sunan, her şeyi kazanan biri ve bir rol model olarak görülmek istiyorum diyor. Anladın mı şimdi? Şampiyonlar Ligi bonusunu UNICEF'e mi bağışlamadı?
Evet, o rol model olma olayını biliyorum.
Yılın futbolcusu ödülünü yardım kuruluşlarına mı aktarmadı?
Yani bir efsane olmak istiyor. Yani tarihte isminin kaybolmamasını istiyor adam.
Yeteneğini, zekatını hep verdi işte ya. Bunda biraz da şu var bence, çocukluk meselesi. Ronaldo yetenekliydi ok. Ama Lizbon'da ölçümler, kemiğe bak, iliğe bak derken bir de ne görsünler? Ronaldo'nun kalp çarpıntısı var. Evet, öyle sağlam bir çocuk değilmiş. Meğersem doğuştan kalp rahatsızlığı varmış. Yani kalbi normalin üstüne bir hızla artıyor. Abi ameliyata aldılar bunu. O hasarlı bölgeyi yok etmek için lazer ışınları kullandılar. Sonra kurtuldu, atlattı çok şükür. Ya atlatamasaydı? Önemli. Vefayı da unutmayalım bu arada. Hani hamburgerci hikayesi, onu anlatmazsak olmaz. Geceleri karnı acıktığında stadın yanındaki fast food restoranına giderlermiş Orçun.
Yıllardır aradığı kadını buldu.
Arka kapıyı böyle çalarlarmış, hamburger artığı var mı diye sorarlarmış. Edna diye bir ablamız bayağı iyilik yapmış o dönem. Bunlar ne istiyorsa vermişler. Senelerce o kadını aramış sonra Ronaldo.
Vay.
Bir belgeselde bunu anlatınca kardeşi, 3 kişiymiş bunlar. Edna yani ismini bildiğimiz. Bu yardım edenler kadınlardan birini buluyorlar. İddialara göre de Bilmiyorum doğru mu? Ronaldo bir teklik indirmiş o günlerin hatırına.
Adam be.
Vay be. İndirir misin lan bana? Mesela çok büyük yönetmen olsan, Nuri Bilge Ceylan gibi falan.
İndiririm be biraz.
Yalancı.
Ufaktan bir şeyler veririm yani. Valla.
Yalancı.
<laughs>
Biliyorsun sürekli kan bağışı yapar. Dövmeyle falan zaten işi olmaz o yüzden. İşte tsunami'de zor bela hayatta kalan çocuğa el attı. Çocuk şimdi topçu oldu. Bunları biliyorsunuz, hızlı geçiyorum. Zaten toparlayayım ya, değil mi? Ne konuştum değil mi? <laughs> Ronaldo olunca abi biriken çok şey oluyor yani.
Bayağı sağlam konuştu ya.
Daha neleri neleri var da başka sefer artık frikiklerde işte böyle topu vurmadan geriye doğru atıyor 5 adım. Geriye böyle
Ronaldo'nun Ferguson'dan önceki teknik direktörünü bulduk. Biliyorsunuz o bir beden eğitimi arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki beden eğitiminde bir iş olmayınca, işini bulamayınca Ronaldo'dan sonra kendisini oyunlara adayan bir kardeşimiz. Herkesin yakından tanıdığı bir olay.
Şeyi izlemiş miydin Barış? Bu Ronaldo'nun sınırları zorlayan adam.
Blood Rapper arkadaşlar. Onu izlemedim de onu başka bir zaman izleriz. Ama Blood Rapper olayına bir O7. Bir saygı selamı. Gerçekten Blood. Sen çok değişik beden hocasısın. Seni unutmadık kardeşim. Seni unutmadık Blood Rapper.
Keşke diyorum Ronaldo yerine beni futbolcu yapaydı.
bacaklar açıyor, nefes verip vuruyor.
<laughs>
Harbi değişik adam yani. Bari genelde yaptığı birkaç şey var.
Kıskanmayın Nupzi.
Onları da söyleyeyim, öyle bitireyim. Genç kardeşlerime örnek olsun. Şimdi bu değişik CR7 bir şeyler öğrenmek ve yeni görüşler edinmek için sürekli okurmuş.
Diyor ki oyun oynanacak birazdan.
Ama gazete dergi değil ha, eleştirilere bakmıyor. Var biraz serde katlanamamazlık. O yüzden ne diyor? Bence insanlar beni kıskanıyorlar. Zenginim, yakışıklıyım ve harika bir futbolcuyum. Başka bir açıklaması yok. Sensin reis, sensin. Bir şey demedim. Arkadaş canlısıdır. Kankalarını asla bırakmaz. Anlattık. Öğleden sonralarını diyor evde maç izleyerek geçiren biri değilim. Televizyon izlemeyi sevmem. Oynamayı severim diyor.
Bir de benim YouTube videolarımı izlemeyi seviyor.
Neyi oynamayı sevdiğini biliyoruz babanın. Mesut'tan al haberi. Mesut Özil'le Real'deyken kapışıyorlarmış PES'te. Ronaldo'yla diyor Mesut Özil. Ulusal takımları alıp PES'te kapışıyoruz ama kaybettiği zaman televizyonu kapatıp gidiyor.
Ronnie.
Sonra 5 dakika sonra geri geliyor.
Aynı Ozan.
Klasik Ronaldo. Sulu göz Ronaldo. Abi bu tahammülsüzlük, sürekli bir ağlama neden ya? Neden biliyor musunuz? <laughs> Kendi sözüdür. Kazandığım zamanlar kaybettiğim zamanlardan çok. Kolay olmadığını biliyorum ama zaten hayatta hiçbir şey kolay değildir. Eğer öyle olsaydı doğarken ağlamazdık. Alışkanlıktan yani. İşte böyle güzel insanlar. Cristiano Ronaldo. O planlanmadan gelen bir bebekti ve futbolun tüm işleyiş planını değiştiren adamlardan oldu.
Gerçekten ya.
Adını bile düşünememişti anne babası yani. Teyzesi demiş erkek olursa Cristiano koyun. Annesi beğenmiş bu ismi ama bir yandan da karı koca Ronald Reagan hayranı bunlar. O yüzden Ronaldo'yu da eklemişler yani. Oğlum her yerden bilgi fışkırıyor. <laughs> Daha bir sürü şey var. Yerden 78 santim yükseğe çıkıyormuş işte söyleniyor, bilmiyorum doğru mu bu?
Bu çok fena bir şey ya.
Ortalama bir NBA oyuncusundan fazlaymış falan. Neyse ben sözü burada keseyim, finali sonra yaparız. Özlü sözlü bitireyim mi bari ha? Öyle bir şey yapmam lazım her zamanki gibi. Ne diyeyim? Çalışın. Çok çalışın.
Bayağı özlü söz ama çalışın. Hayallerinize ulaşmak istiyorsanız çalışın arkadaşlar. Bu olay böyledir. Sürekli çalışmaktan geçer. Belli bir zamandan sonra pişman olmak istemiyorsanız.